Evet arkadaşlar, hepinize öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir şey açıklamak istiyorum ben sizlere. Linç yemedim hiç ama bir tane videoma e, yani bir tane yorum gelmiş ve ben çok üzüldüm ve onu kişiyi engelledim. Bana küfür etmiş, yani kötü videolarım var falan filan diye. Arkadaşlarım da gördü. E, ne yorumu kaldırmadan önce. Yani şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, ben o kadar editler için uğraşıyorum ya da yanlış yapsam ya doğru yapsam ya da kötü ya da çok zorlu bile olsa yap göster <laughs> gönderiyorum. Çünkü arkadaşlar yani sizin görüşlerinizi almak benim için çok çok iyi bir, yani çok e, önemli. Yani ondan ona göre paylaşmam, paylaş tekrardan paylaşacağım. Ama bunu görenlerin bazıları ya beni kıskanıyor mu bilmiyorum ya ama yani sürekli bir tane kişi bana küfür etti ve bu benim hiç hoşuma gitmedi ve yani bu beni beni sevmediğim anlamına mı geliyor hiç bilmiyorum ama öyle bir şey oldu.